Taşıma enerjidir. Enerji bulaşıcıdır. Enerji, herkesin daha fazlasını elde ettiği ve verdiği sanal bir çemberdir. IVECO'nun prensibi budur ve Kılıçlar Otomotiv bu prensibin tam merkezindedir. Evet, bir anlamda Kılıçlar Otomotiv enerjinin ta kendisidir. Çünkü Kılıçlar için hayat daima üretmek, uygulamak ve başarılı olmaktır. Ve başarı her yıl çıtayı katlayarak yükseltmektir. Kılıçlar için gün yirmi dört saat, yıl tam üç yüz altmış beş gündür. Zira şasisinde IVECO imzası taşıyan milyonlarca araç için zaman kavramı yoktur. Vizyon, müşterinin başarısı için değer ve kalite yaratmak, misyon, taşımacılık sektörü için üretilen çözümleri müşteriye sunmaktır. bin dokuz yüz doksan üç yılında sektöre atılan ilk adımdan bugün gelinen noktaya kadar tablo hep aynıdır. Kılıçlar Otomotiv, tıpkı temsil ettiği dünya devi gibi asla taviz verilemez prensipler bütünüdür. IVECO Kılıçlar Otomotiv'in sahip olduğu bu değerler daima yenilenmeyi ve yatırımı gerektiriyor. Mersin'de on bin, Adana'da beş bin metrekare üzerine kurulu entegre tesisler bu gerekliliğin sonucu. IVECO Kılıçlar Otomotiv, Mersin ve Adana tesislerinde yüz çalışanla satış ve satış sonrası alanda hizmet veriyor. Iveco'nun farklı ihtiyaçlar için ürettiği kendi sınıflarının lideri Stralis, Tracker, Eurocargo ve Daily modellerinin pazarlamasını yürüten Kılıçlar Otomotiv, yılda üç yüz elliyi aşkın araç satışı gerçekleştiriyor.
Kılıçlar Otomotiv'in satış sonrasında servis ve yedek parça satış hizmeti verdiği araç sayısı ise üç binin üzerinde. Mersin ve Adana'da Iveco'yu tercih eden her taşımacı Kılıçlar sigorta güvencesi altına alınıyor. IVECO Kılıçlar'ın prensiplerinden söz etmiştik. Yeniden hatırlatmakta fayda var. Kılıçlar için asıl iş bir müşterinin Iveco'yu tercih etmesiyle başlar. Çünkü Kılıçlar Otomotiv yollarda binlerce kilometre yol kat eden her Iveco'nun sorumluluğunu üstlenir. Çünkü IVECO emek taşır, sağlık, umut, gelecek taşır. Kısacası Kılıçlar'dan alınan her IVECO hayat taşır.